Mersin'den Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine taziye için gelenlerin bulunduğu otomobilin aydınlatma direğine çarpması sonucu meydana gelen kazada 3 kişi öldü, 1 kişi ise yaralandı.
Kaza sabahın erken saatlerinde Şanlıurfa-Mardin Karayolu üzeri Osman Bey Kampüsü civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mersin'den Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine giden Mustafa Moğol idaresindeki otomobil, Osman Bey Kampüsü civarında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüjdeki aydınlatma direğine çarptı. Kazada sürücü Mustafa Moğol ve Ebu Bekir Moğol ve Ayhan Timur olay yerinde hayatını kaybederken Mehmet Ali Moğol ise ağır yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri otomobil içerisinde sıkışan kişileri bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Sağlık ekipleri yaralanan kişiye yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hayatını kaybeden 3 kişinin cenazesi ise otopsisi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı. Moğol ailesinin vefat eden yakınlarının ailesine taziye için Mersin'den yola çıktığı öğrenildi.